Oğlum dedi sen kimsin? Dedim Davut komutanım. Nasıl dedim Davut? Çarptı bana. Nereye gidiyordum herkes bana vuruyordu. Herkes ha. O bir tane Dicleli vardı bizim orada, Zaza'ydı dedi. Kendini tanı dedi, selam ver. Davut Hüseyinoğulları yani. Gittim dedim Davut Hüseyinoğulları Diyarbakır selam aleyküm komutanım. Orospu çocuğu olmasaydı o da, o da diyecekti aleyküm selam. Evet. Vallahi billahi dedi öğlene kadar o ağaca selam vereceksin. Üç saat, üç buçuk saat ben o ağaca selam veriyordum.
Takım nasıl oldu?
Ondan sonra üç günüm geçmiş, Nizami'ye gittim sigara almaya. Başka bir komutandır, bilmiyorum kim ne olduğunu bilmiyorum dedi.
Paşamın çay, çayı.
Dedi oğlum gel buraya dedi. Gittim. Sigara da atmıyorum ben elimde. Zannediyorum sigara serbesttir. Kimsin dedi. Dedim Davut komutanım. Dedi hangi takımdasın? Dedim Galatasaray komutanım. Nasıl dedim Galatasaray?
Kıyamam ben sana ya.
Buramı tuttu. Tek bir tane yumruk burama vurdu. Hangi takımdasın dedim oğlum. Fenerbahçe komutanım. Bir tane daha çarptı. Oğlum sana diyorum hangi takımdasın dedi. Dedim Beşiktaş Trabzon komutanım. <laughs> Valla en son dedi kim seni buraya göndermişse Allah belasını versin.